Merhaba, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Lethal Company'ye nasıl mod yükleyebileceğimizi göstereceğim. İlk önce mod yüklemek için bir uygulamaya ihtiyacımız var. Açıklamada verdiğim linkten thunderstore nokta i o'ya girebilirsiniz. Girdiğimiz zaman buraya siteyi açtığımızda Get the Thunderstore App diyor. Yani uygulama indirmemizi istiyor. Uygulamayı indiriyorsunuz. Normal standart bir basit bir kurulumu var. Ben uygulamayı kurduğum için direkt onu açacağım. Gördüğünüz gibi açıldı. Açıldı. Burada şimdi modları yüklediğini söylüyor. Create New diye seçenek var. Tıklayın buna. Herhangi bir isim verin. Hani hiçbir önemi yok bunun. İsterseniz saçma sapan bir şey yazın. Rastgele bir şey yazın. Türkçe kelime kullandığım için hata verdi. Oluşturuyorsunuz. Select Profile. Sonra zaten buradan bütün her şeyi çözmeniz lazım. Geldiği gibi belli oluyor. Ha, normalde oyun seçmenizi istiyor bir de. Yani ilk, gel, ilk geldiğindeki ekran bu. Buraya gelip oyunun ismini yazıyorsunuz normal. Select Game ve Select e, Set as Default var. Ben bunu seçtiğim için bana sormuyor artık. Hani başka bir oyuna kurmak istiyorsanız da ayrı şeyler var. Yeni oluşturduğumuz e, profili seçtik. Açtık. Gördüğünüz gibi hiç mod gözükmüyor. Get Mods diyor. Burada bepinex pack var. Bunu tıklayıp yüklediğiniz zaman oluyor. Ben de şimdi diğer profilime geçeceğim. Diğerinde bütün hepsi var. Ee, önemli olan bu mod, e, bu mod var. Bu bunu, bunu yüklemeniz lazım diğer modları çalıştırabilmesi için. Ondan sonra Get Mods'a geliyorsunuz. Buraya istediğiniz ne modu varsa ismini yazıp indirebiliyorsunuz. Size önerim mesela burada e, sort kısmında şey var. Rating var. Rating'i seçin. E, en çok seçilen, en çok indirilen modları size gösteriyor. Tercih edilen, oylama almış, işte beğenilmiş modları gösteriyor. Kendiniz araştırmak istiyorsanız da burayı kullanabilirsiniz. Sonra mod diye tıkladığınız zaman şöyle açıp göstereyim size. Aktif pasif durum burası da. Size hatta en özelliği Godspeed diye bir mod var. Bunu açtım ben. Mod dedim. Gördüğünüz gibi bir C M D ekranıyla birlikte çalıştı. Buraya gelip online seçtik bakalım. Şurada bir sekme gelmiş şöyle gördüğünüz gibi. Host diyorsunuz. Mesela boş bir dünyayı seçtim ben.
Evet, gördüğünüz gibi sağda mod list yazıyor. Hatta hız modumuz da yüklü. Sizin tercihinize kalmış arkadaşlar modlar. Kıyafetler var mesela. Danslar var. Ben ekstra eklediğim şeyler var. Bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.